Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin sağlığı, keyfi yerindedir. Bugün Bitcoin, Ethereum, B N B, X R P, Sol, B T T, H O T kripto paraların teknik analizini yapacağım. Sizler de hangi coinleri analiz yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Öncelikle teknik analiz yapmadan önce bazı büyük ünlü analistlerin yorumlarını okuyayım arkadaşlar size. Cointelegraph Bitcoin'ler. Bitcoin fiyatı yirmi altı Mayıs'ta kırk bin dolar geçerek son beş gündür ilk kez kilit satış bölgesini geçmeyi başardı arkadaşlar. Yatırımcılar Bitcoin'in kırk iki bin doları geçmesi ve Ethereum'un yeniden üç bin doları üzerine yükselmesi halinde daha geniş çaplı bir rally bekliyorlarmış arkadaşlar. Kilit direnç seviyeleri kırk iki bin, yani şurası arkadaşlar kırk iki bin ve kırk dokuz bin dolar. O da şu seviyeler. Bitcoin son günlerde üç büyük faktör sayesinde iyileşme gösteriyor. İlk olarak Tesla C E O'su Elon Musk ve MicroStrategy C E O'su Michael Saylor Bitcoin madencilerini temiz enerji kullanmaya teşvik ediyor. Musk ve Saylor A B D, A B D'deki Bitcoin madencileriyle ile güvenilir enerji tüketimini konuştu. Bu Bitcoin için büyük bir önem arz ediyor arkadaşlar. Bybit nokta com verilerine göre Bitcoin fiyatı otuz bin doların altına gerilediğinde vadeli işlem piyasasındaki açık pozisyonlar yirmi yedi milyar dolardan on bir milyar dolara kadar gerilemiş arkadaşlar. Bu durum vadeli işlem piyasasının artık fazla kalabalık olmadığı ve daha sürdürülebilir bir rally başlayabileceği anlamına geliyor. Üçüncü olarak Ethereum son günlerde hızlı bir yükseliş gösterdi. Bu durum Ethereum Bitcoin'den daha büyük bir düzeltme yaşadığı, yaşadığından dolayı Bitcoin ve altcoin'lere fayda sağladı. Yatırımcılar kısa vadede kırk iki bin doların önemli bir direnç seviyesi olduğunu, bu seviyenin ardından ise kırk dokuz bin doların büyük bir satış alanı olduğunu söylüyor. Yani şuralar arkadaşlar, bu kısım. Buralar yükseliş trendinin başlangıcı.
Bitcoin yatırımcılarının öngörülebilir gelecekte izlemesi gereken iki kilit faktör borsalardan çekilen Bitcoin sayısı ve kırk iki bin dolar seviyesidir. Bitcoin'in kırk iki bin dolar seviyesine tutunması ve borsalardan çekilen Bitcoin sayısının artması yatırımcı ve balinaların güveninin arttığını kanıtlar. Şimdi arkadaşlar temel analiz kısmımız bitti. Şu an teknik analize geçiyoruz. Bitcoin gördüğünüz gibi daralan üçgeni kırmış bulunmakta arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Retestini de yaptı ve iki mum olarak üstüne arttı. Yani yükseliş trendine girmiş olabilir arkadaşlar. Daha tam güven yok ama şu an yani düşmeyecek anlamına geliyor. Eğer kötü haberler gelmezse gördüğünüz gibi kırdı. Düşen trendini kırdı. Büyük olan, yüksekten gelen büyük olan düşen trendini zaten kırmıştı. Bu da kısa vadede düşen trendini kırdı. Hedefleri kırk iki bin, kırk üç bin dolar ama burada büyük bir satış baskısı yiyebilir. Ardından bir retest yaparsa fake out değil gerçek bir yükseliş olmuş olur. Hemen Ethereum'a bir geçelim arkadaşlar. Hemen bir yükselsin. Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ethereum'da kırdı, düşen trendini kırdı. Direncine doğru hızlı adımlarla ilerliyor. Gördüğünüz gibi burada da bir Golden Cross gerçekleşmiş. Yani bu yükseleceği anlamına geliyor. Eğer destekten alınmadıysa, yani şu bölgeden alınmadıysa buradan girmenizi tavsiye etmem. Söylediklerimin de hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Gördüğünüz gibi şu noktalardan alanlar büyük ölçüde kar yaptı. Buradan alanlar da büyük ölçüde kar yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ethereum'da da bu durum böyle arkadaşlar. Yeni yeni destek seviyemizi bir yenileyelim arkadaşlar. Hemen trend çizgisi. Arkadaşlar yeni burası. Şunu şunu hemen bir taşıyalım. Yeni desteğimiz burası arkadaşlar. Kısa vadede size söyleyeyim. Asıl güçlü destek de asıl güçlü destek de bu kısım. Size söyleyeyim. Sırada hangi coin'imiz var arkadaşlar? Sırada B N B'miz var arkadaşlar. B N B coin'imiz ben de almış bulunmaktayım. Söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi B N B de düşen trendini, büyük düşen trendini de kırmış bulunmakta. Şu an direnç seviyesinde. Şuradan alanlar yine aynı şekil yaşadı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun da yeni destek seviyesi şu iki ara, hemen oraya da bir trend çizgisi koyalım.
Şu kısım arkadaşlar yeni destek seviyesi, kötü bir haber gelmedikçe arkadaşlar, bakın söylüyorum, Bitcoin'den kötü bir haber gelmedikçe şu an direnci kırmaya çalışıyor gördüğünüz üzere. Büyük tabloda bakar isek büyük tabloda bakar isek burası arkadaşlar, yani altı yüz seksen bir dolar hedef, büyük bir çanak oluşturuyor olabilir. Nasıl büyük bir çanak oluşturuyor derseniz Rekusax diye, gördüğünüz gibi arkadaşlar Bitcoin'den kötü bir haber gelmedikçe bu şekilde yükselimi devam edecektir. Dirençlerini kırıp dirençleri destek olarak kullanacaktır arkadaşlar. Şimdi de X R P'ye bakalım hemen. X R P U S D hemen. Evet arkadaşlar, X R P'de düşen trendini kırmış. Tüm coinleri de aynı bir çanak yapısı oluşturuyor arkadaşlar. Hedefi de bir nokta altı eğer Bitcoin'den bir kötü haber gelmedikçe. Bu yükselen trendi kırmadıkça arkadaşlar size söyleyeyim. Hemen kısa kısa bu şekilde. X R P'nin de davası vardı. O da umarım iyi sonuçlanır. Sol, Solana. Bunların bu bunlar bu coinlerin projesi çok güzel arkadaşlar. Güvenilir. Token değil bunlar. Çok güvenilir coinlerdir. Bu söylediklerimde hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye içermez. Bunda da aynı arkadaşlar. Bu da kırmış. Solana da kırmış. Düşen trendini. Gördüğünüz üzere bu doğrultuda ilerleyecektir Bitcoin'den sert hareketler gelmediği sürece. Destek seviyesi bu sarı olarak, yani şurası destek seviyesi arkadaşlar. Yeni destek seviyesi şuraya kadar düşebilir. Şuraya kadar düşmesi normaldir. Desteği burası. Evet. Sırada B T T'ye bakalım, BitTorrent'imize. Bu bir saniye. B T T U S D hemen. Hepsinde aynı aynı hepsinde aynı grafikler var arkadaşlar. Bu da düşen trendini kırdı. Gördüğünüz gibi BitTorrent de zamanında aynı şekilde yükselmiş. Gördüğünüz gibi bir çanak yapısı var. Burada da oluştuğu gibi arkadaşlar bakın. Şurada da oluştuğu gibi bir çanak yapısı var BitTorrent'te de. Bu şekil oluşturabilme ihtimali yüksek. Size söyleyeyim, Bitcoin'den sert hareketler gelmedikçe orta vade, ben orta vade olarak konuşuyorum arkadaşlar. Kısa vadede bunlar bu böyle olabilir, buradan gelebilir, daha da şöyle gelebilir. Yani hedefine ulaşacak diye düşünüyorum. Sıradaki coin'imiz BitTorrent'ten sonra H O T. H O T'a hemen bir bakalım arkadaşlar. H O T U S D.
Hot'ta da hemen hemen aynı durum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi desteklerimiz desteklerimiz hemen şurası arkadaşlar. Desteğimiz bura arkadaşlar. Destek seviyemiz şu kısım. Tam kesişimin olduğu kısım. Yani neresi derseniz tam şurası. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Umarım tüm Bitcoin'lerinizi karla çekersiniz.